Merhaba arkadaşlar. Ee, ben şu anda tırın gelmesini bekliyorum makinenin içinde. on dakikaya kadar falan gelirmiş, yolda mıstık yaklaşmış bizim patron. Ee, bu arada Mustafa Yaman kardeşim, eski takipçilerimden bir sorusu var. Ee, şu anda çalışmıyorum artık, makinenin içinde oturuyorum. Bu videoyu da böyle idare edin arkadaşlar. Şeyi soruyor, bu hidromeklerin koltuktan joystickli olanını e, hem arka bomu hem de ön tarafı aynı joystick'in idare ettiğini, makine batarsa işte her seferinde arkaya dönecek mi koltukla beraber, hani hem arka bomu hem kova, e, ön kova idare ediliyor ya, işte kamyonlara bindirmelerde, rampasız yerlerde falan gibi böyle yerlerde her seferinde diyor arkasını dönüp önüne mi dönecek, zor olmaz mı, fikrin ne diye sormuş. Şimdi bir önceki videomdaydı galiba, cevap videomdaydı. Bununla ilgili bir şeyler söyledim. Ee, şimdi verimliliği en iyi üstünde kullanan kişi bilir. Tamam. Mühendislerimiz e, hesaplarını yapıyorlar makinaların. Onlar da verim ala, en yüksek verim alabilmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Ama bir de e, bakın önceki videomda da galiba bahsettim. Bunun verimliliğini operatöre sorulması lazım. Mesela şöyle söyleyeyim. Bir doktor gidiyorsunuz, size diyor ki şu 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 senin rahatsızlıkların var. Size diyemezsin ki yok ya ben öyle değilim diyemezsin. Niye? Şu hapı kullanacaksın diyor. Ya o adam o konuda eğitimli, o konuda uzman olmuş artık. Veya işte bakın e, yarışmalar var işte e, O Ses Türkiye gibi neyi böyle benzeri e, şeyler, yarışmacılar şarkı söylüyor. Orada en tecrübeli kişiler jürilik yapıyor. Konusunda uzman olan kişiler. İşte şurada diyor e, şey yaptın. E, neydi onun adı? Detone oldun. Şöyle oldu, böyle oldu, şurayı şöyle yaptın, burayı böyle yaptın işte. Onun gibi onlar da o konuda uzmanlar. Benim ona bir şey diyemeye hakkım yok. İşte bir arabayı mesela e, bu yarış pilotları dediğimiz artık şoförlüğün şeyi piri olan kişiler, mesela o adam bir binse bir araca, araçla ilgili her şeyi eksiği söyler. İşte yol tutuşuydu, işte ne bileyim e, hızlanışıydı vesaire ya, işte belli bir kilometreye geldiği zaman arabanın güvenilirliği falan, bunlarla ilgili bir sürü şey söyleyebilir. Niye? O adam o konuda uzman olmuş. Biz de kendi çapımızda mesleğimizde uzmanız. Ee, makine kullanan arkadaşlar, yani bir ben değil, bu işi yapan arkadaşlar da biz de kendi mesleğimiz üstünde e, Olabildiğimiz kadar, bilebildiğimiz kadar uzmanız. Biz de değişik makineler kullandık. Hangisinde daha verimli çalışabildiğimiz, hangisinde daha iyi verim alabileceğimiz konusunda biz de bu konuda uzmanız. Ee, burada bizim de biraz e, saygı görmeye hakkımız var diye, fikirlerimizin e, saygı duyulmasına hakkımız var diye düşünüyorum. Dediğim gibi bakın orada e, bunların hesapları, kitapları, şunları bunları yapılıyor. Ama ben yaşadım bunları arkadaş, hayatımda gördüm. Bir makinede mesela çok rahat kullandım. Diğer makine aynı cins makine, e, lastikli eskavatör. Ama bıçağını ters tarafa koymuşlar. Rotlarla, e, direksiyon şeyiyle falan kullanımı çok berbattı. Ben bunu nitekim servisine de söyledim yani. E, makineden memnun musun dediler. Nasıl makinemiz dediler. Ben dedim makineniz iyi değil kardeşim, yanlış. Sizin makinenizin bıçağı ters tarafta, bu şekilde verimli olmaz diye. O yüzden beni pek sevmiyorlardı onlar. Olsun, sevmesin. Ben doğruyu söyledim. Onlara yaranacağım diye yalan söyleyecek halim yok. Ama marka vermeyeyim yine başımız ağrımasın. Yani bu aletten en çok verim nasıl alınır ben bilirim. Mesela atıyorum bizim şimdi eskavatörlerin galiba hemen hemen hepsi kazmalar bomun altına değiyor tam topladığın zaman. Kardeşim tamam değirme diyebilirsin, orada ne işin var da oluyor, öyle zaman oluyor. Öyle zaman oluyor, ben bomu komple toplamam gerekiyor, dönemiyorum. Veya harfiyatı yapıyorum. İşte yedi sekiz metre derinlik var, duvarın dibini çiğneyeceğim. Bomu toplamazsam yanaşamam. Köşelere yanaşamam, çiğneyemem. Müşteri bunu istiyor. E ben şimdi sağımdaki duvara mı bakacağım, arkamdaki duvara mı bakacağım? Efendime söyleyeyim bomanın orada tırnağın boma değip değmediğine bakacağım. Ki öyle değmekten ziyade bir de zarar vermesi. Yani ben şuna karşıyım. Bir hareketin bir yere çarparak bitmesinden rahatsızım. Bir metalin metale, demirin demire çarparak hareketin bitmesinden rahatsızım. Bu sistemden olacak bitiş. Böyle gümmedek bir yere çarparak değil, lift boyunun bitmesiyle, piston boyunun bitmesiyle ayarlanacak bir olay. Şimdi ben e, Mustafa kardeşim tam olarak e, bekoloderci değilim. O konuda yanılmıyorsam C C B'de o dediğin sistem vardı. E, şöyle bir şey. Koltuğu arkaya çevirdiğin zaman o joystick levyede bir düğmeye basıyorsun. Joystickler arka bekoyu idare ediyor. Bu tarafa dönüyorsun, düğmeye basıyorsun, ön kovayı idare ediyor. O C C B'de vardı galiba. C C B'de de olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam öyle diye biliyorum. Şimdi bunu tam hidromeye şey e, bekoloderi kullanan arkadaşlar iyi yorumunu yapabilir. Ben yanlış bir şeyler söyleyebilirim. Çünkü tam hakim olduğum bir konu değil bekoloder.
Bunu da, bu sistemi de çok benimseyen olabilir. Şimdi başka bir sistemde çalışıp da yıllarca değişik makinelerde çalışıp da o makineye binen belki yadırgayabilir. Ya işte o kadar makine kullandım, şöyle olsaydı bu rahattı, bundan iyiydi falan diyen olabilir. Bir de bu işe yeni başlayan, direkt mesela o model makineye binen, o model makinede yetişen, o sistemdeki makinede yetişen kardeşimiz mesela onu çok benimseyebilir. Onunla yetişir, o sistemle yetişir, o sistem üstünde uzmanlaşır. Ve ona çok rahat gelir. O da yarın bir değişik şey olsa, fonksiyon olsa başka makineye binse o da onu beğenmeyebilir. İşte bu verimlilik açısından kullanan kardeşlerimiz e, bunu söylemeleri lazım. Ben şunu da o hakkın, o şey hakkında ne desem yalan olur. Ama eskavatör konusunda ben zaten çoğu zaman bazı şeyleri dile getiriyorum. Rahatsız olduğum konuları, olmasını istediğim şeyleri dile getiriyorum. Şöyle olsaydı daha iyi olurdu gibi. Böyle şeyler var. Ee, dediğim gibi burada da izleyen kardeşlerimizden kullananlar varsa o sistemin, koltuktan joystickli sistemin veya diğer normal sistemin arasındaki artıları eksileri söyleyebilir, yani yorumlara da yazar. Biz de bilgileniriz. Oradan kardeşlerimiz de görür. Diğer kardeşlerimiz de illa biz şart değil. Bir sürü takipçimiz var. Bekolodeci kardeşlerimiz. Onlar da bir bilgi sahibi olurlar. Onlara da faydamız olmuş olur. Ee, şimdi çok öncelere söyledim. Hakim olmadığım konuda konuşmayı sevmem arkadaşlar. Fetva vermeyi. Yani uyduruk kaydırık şeyler söylemektense susmak daha iyidir. Bilmiyorum ne derece verimli. Şimdi bunu en iyi dediğim gibi kardeşlerimiz bilecek. Bekolodeci kullanan kardeşlerimiz bilecek. O yüzden burada söz hakkını onlara bırakmam lazım. Ee, o konuya tam hakim değilim. Tabii yenilikler güzel. Her şey yenilikler güzel bu insanlar için ama bu teknoloji bazen de işte insanı bazı yerde hafif yollu sıkıntılara sokabilir. Belli bir şeye alışmış insanları. Mesela şöyle söyleyeyim. Ee, bir zamanlar her yerde sigara serbestti değil mi? Otobüste de serbestti. Otobüsün içinde hasta oluyordu, çocuk oluyordu, şu oluyordu, bu oluyordu. İşte kahvelerde, kafeteryalarda, şurada her yerde. İlk yasaklandığı zaman diyorduk, ne diyorduk? Ya olur mu ya, sigara içilmez mi falan filan. Ama şimdi herkes benimsedi. Şimdi kahvede sigara içmek isteyen de olsa serbestleşse herhalde diğerleri izin vermez yani. Herkes alıştı bu sisteme. Bunun gibi bu teknolojilere de alışırız diye düşünüyorum. Ee, bu konuda fazla söyleyeceğim bir şey yok. Yani dediğim gibi hakim olmadığım bir konu olduğu için yine de sorun için teşekkür ederim Mustafa Yaman kardeşim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.